Mart ayında temelini attığımız bloklar şu an tamamlandı. Artık insanlara teslim hale getiriyoruz. Bu projemizin %30'u yeşil alandan oluşuyor. İçerisinde fitness salonu, işte çocuk oyunu alanları, içinde barındıran, koşu parkını, yürüyüş yollarını barındıran çok güzel sosyal projemiz oldu. Şu an artık her şeylerimiz insanlara teslim etmek üzere. Güvenli oturulabilecek halde. Daire içlerinde asansörlerimizin yeşil etiketleri alındı. Mutfak mobilyalarımız takıldı. Seramik, parke imalatları her şey tamamlandı.